Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün konumuz labubu oyuncakları. Uğruna AVM'lerde kapışan, uğruna sabahın köründe sıralara girilen, uğruna hırsızlık yapılan bir oyuncaktan bahsediyoruz. Öncelikle birazcık Labubu'nun nereden geldiğine bakalım. O Pop Mart isimli Çin merkezli bir kolektif tarafından yaratılan The Monsters evreninden çıkma. Yani aslında kötü gibi gözüken sevilesi bir yaratık. 2010'ların sonunda Çin'de kör kutu figürleri olarak trend oldu. Ama labubu sevimli ama tuhaf dişleriyle viral oldu. Aslında şunu da görebiliyoruz. O sevimli sıradan bir peluş değil, canavar. Yani dişleri olan bir yaratık. Şimdi gelelim aslında bunun popüler olma sebeplerine. Öncelikle sevimli sıradan peluşlara benzemiyor. Garip, vahşi, canavar görseliyle insanların dikkatini çekti. Bir estetik görseli olarak bahsedebiliriz. Yani kameralarda, hani sosyal medyada vesaire genel olarak daha farklı göründü. Rengi, şekli her haliyle farklı göründü. Ve bir sonraki ve bence önemli bir madde olan kör kutu heyecanı. Yani sen aslında o şeyi açarken heyecanlı oluyorsun. O şeyi alırken heyecanlı oluyorsun. Ve bu şekilde de hani ne çıkacağını bilmiyorsun. Videoyu çekiyorsun ve bu heyecanı da dile getiriyorsun. Bu şekilde insanlar influence oluyor ve ne var acaba bende ne çıkacak? Ben de alayım. Hani bende daha mı farklı çıkacak? Hani şunda daha güzel çıkmış. Benimki öyle mi falan. Bu şekilde de insanlar hani görüyor. Aa hani bende ne çıkacak acaba? Heyecanlanıyor. Bu şekilde de alıyor. Bir sonraki madde ve bence diğer, yani az önce bahsettiğim maddeyle bağlantılı olan ben de aldım kültürü. Yani insanlar görüyor, paylaşılıyor. Diyor ki bende yok. Hani bende de olsun bu trend sonuçta. O da alıyor ve hani ben de aldım hani şeklinde bir video çekiyor. Hani heyecanını paylaşıyor. Bu şekilde insanlar influence oluyor ve aldıkça alıyor, aldıkça <laughs> alıyor yani. Hani trend olduğunda popüler kültür dediğimiz bir şey oluyor ya. Bu da onlardan biri diye düşünüyorum ben. Tabii ki de bu arada popüler kültüre bazen ben de uyabiliyorum. Yani olabilir ama ya benim tercih edebileceğim bir şey değil bu. Ama tabii ki de tercih edenlere saygım var, yani saygım sonsuz. Ben de aldığım kültürüyle insanlar sosyal medyada görüyor. Diyor ki benim de olsun. Bende niye yok? Vesaire. Ve son olarak da moda ile bağlantısına bakalım. Çantalarda charm gibi kullanılıyor. Biliyorsunuz ki son 2 senedir veya son 1 senedir yanlış hatırlamıyorsam çanta charmları, işte çantanı kişileştirme gibi şeyler çok fazla var. Ben de bu arada çok seviyorum ve kesinlikle kendi çantama olabildiğince bir şeyler ekleyip kendime göre o çantayı hani kullanıyorum. Charmları benim sevdiğim şeyler oluyor, benim hobilerim oluyor vesaire. Bu son yıllarda çok moda.
Ve bu labubu oyuncakları da bu şekilde bir patlama noktasına geçti. Çünkü insanlar onu çanta charm'ı olarak da kullanmaya başladı. Yani bir oyuncaktan çok charm, aksesuar, anahtarlık gibi de kullanılmaya başlandı. Bir de vintage ve Years of 2000 tarzına uyuyor. Ki son yıllarda biz eski öne taşıdığımız için bu sene mesela Years of 2000 geri dönmüştü. Yani geri dönemez bu arada ama hani insanlar yani tekrar moda haline gelmişti. Ve bu oyuncaklar da o tarza uyuyor, vintage'e uyuyor, Years of 2000'da uyuyor. Bu şekilde de moda alanında kullanıldı. Bir de hoodie'lerde, yani direkt işte sweatshirtlerde baskı olarak kullanılmaya başladı. Yani kocaman bir labubu oyuncağı görüyorsunuz genelde. Bu şekilde de modada kullanıldı ve bu şekilde de popülerleştirilmesine sağladı. Yani kısaca burada bence sosyal medyanın etkisi çok büyük. İnsanlar aa burada bunda da var ben de alayım, aa bunda da var ben de alayım şeklinde ilerlediği için ve aynı zamanda hani beğenenler de olabilir bu arada. Hani gerçekten çanta charm'ı veya ne bileyim oyuncakmış gibi kullanılanlar da olabilir. Ama bence şahsi fikrim labubu oyuncakları koleksiyon olan insanlar için çok uygun. Oyuncak koleksiyonu olanlar için. Dışında benim için pek şey yoktu tabii ki de ama tabii olanları da olabilir. Onlara da saygım sonsuz. O kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Modayı seviyorsanız ve kanalımı ilk defa görmüşseniz de kanalıma bekliyorum sizi. Görüşürüz.